Kıymetli kardeşlerim, sözlerime başlamadan önce bu büyük felakette hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralı kardeşlerimize acil şifalar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Gerçekten tarifi zor, büyük bir acı içerisindeyiz. Dünyanın en büyük felaketlerinden biriyle karşı karşıyayız. 7'si büyükşehir olmak üzere 10 ilimizi etkileyen yaklaşık 14 milyon, yani ülke nüfusunun 6'da 1'i kadar 100 bin kilometre kare alana yayılan bir deprem ile mücadele ediyoruz. Ülke yüzölçümünün 7'de 1'i, İstanbul yüzölçümünün neredeyse 20 katı büyüklüğüne denk gelen bir alanda arama kurtarma faaliyetlerini, depremle mücadele faaliyetlerini milletçe hiçbir siyasi ya da renk ayrımı yapmaksızın tek yürek, yek vücut olarak yapmanın gayreti içerisindeyiz. Kıymetli kardeşlerim, ülke ve millet olarak çok zorlu günler yaşıyoruz. Bu günler yan yana durmanın, siyasi tartışmalardan kaçınmanın daha anlamlı, daha değerli olduğu zamanlardır. Böyle anlarda siyasi hesaplar peşinde koşmak tek kelimeyle zavallılıktır. Kim tarafından yapılırsa yapılsın, birliğimizi ve beraberliğimizi bozacak açıklamalar sadece yapılan faaliyetlere zarar vermekle kalmaz, aynı zamanda zor şartlarda büyük azim ve fedakarlıklarla mücadele eden bütün çalışanları, mücadele eden ekipleri, birimleri ve herkesin motivasyonunu bozar. Her vatandaşımız, her kurumumuz, her sivil toplum örgütümüz bu felaketin üzerinden gelme adına bütün farklılıklarını bir kenara bırakarak yek vücut olmuş durumdadır. Bu birlikteliği zedeleyecek ve farklı hesaplar peşinde koşacak her açıklama sürece destek değil, köstek amacı gütmektedir. İskenderun'daki yangının söndürülmesinden tutun, Hatay Havaalanı'nın onarılmasına, Antep, Maraş, Adıyaman, Malatya, Diyarbakır, Urfa ve tüm illerimizdeki bütün faaliyetler istisnasız milletimizin bir ortak çalışmasının ve azminin ürünüyken, yardım yapanları siyasi görüşlerine göre tasnif etmek bu millete yapılmış en büyük haksızlıktır. Milletimizin acısından nemalanma derdinde olmak, vicdanı kaybetmek demektir. Milletimizin ve devletimizin vermiş olduğu mücadeleyi siyasi ranta çevirmeye çalışmak, buna yönelik açıklamalarda bulunmak siyasi ahlakı kaybetmek demektir. Ülkemizin büyük bir kısmını etkilemiş bir felaketi seçim yatırımı olarak görmek, sükuneti değil kaosu desteklemektir. Acıyı taksim etmek, meseleyi siyaset üstü görmemek basiretsizlik ve siyasi aymazlıktır. Deprem anından itibaren Cumhurbaşkanımızın nezaretinde tüm kamu kurumları, bakanlarıyla, belediyeleriyle harekete geçmiş ve depremin yaralarını sarmak için en büyük gayretle 7/24 esasıyla çalışmaktadır. İstanbul Türkiye için tek yürek çalışıyor. Ordumuz, polisimiz, belediyelerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız milletimiz için amasız ve fakatsız bir şekilde bir yarayı sarmanın, bir derdi gidermenin çabası içerisinde. Neredeyse Kurtuluş Savaşı'ndaki birliktelik gibi, neredeyse 15 Temmuz ruhundaki birliktelik gibi bu yaşadığımız depremde de milletimiz tüm renkleriyle hep birlikte gayret etmenin çabasını gösterirken bazı aktörlerin bu gayreti, bu birlikteliği, bu çabayı siyasi ranta çevirmeleri en hafif ifadeyle zavallılık olarak tarafımızdan görülmektedir. Başta deprem üzerinden siyasi rant devşirmek isteyen muhterisler olmak üzere bu tür yanlışlıklara tevessül eden makam sahiplerini vicdana ve insafa davet ediyorum. Bir kere olsun milletinden yana durmaya ve milletinin bütün bileşenlerine sahip çıkmaya davet ediyorum. Acı üzerine yapılan siyaset bugüne kadar kimseye fayda sağlamadı. Bundan sonra da sağlamayacak.